Gizli devresi atom.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle Skill:Special Force oynuyoruz. Yanımda kuzenim Mert var. Mert abim daha doğrusu.
Evet. Mert var yanımda. Saygısız. Terbiyesiz.
Bugün Allah belanı.
Agresif. Nasıl konuşuyor? Sen abinle öyle konuşursan. Kaç canım var ya? Kaç canım var? Al işte.
<laughs> Çok hızlı bir giriş yaptık. Merhaba desene.
Oyun ya, merhaba. Oyun bile benim.
Bu arada bize yaşımız küçük diye bir sürü küfür edenler olabilir. Daha doğrusu benim yaşım küçük, onun yaşı değil. Hem sesi de kalın onun.
Daha kimse izlemiyor ki. Küfür edecek birisi yok ki.
Ya etmeyin abi.
Fuck ya.
Biz bunu zevk için yapıyoruz değil mi?
Adam sıfır izlenme olduğu için bir şey yok yani. Küfür edecek birisi yok. Belki keşke olsa da küfür etseler. Yani.
Abi hasta.
Hayır!
<laughs>
Kafama kafama geçirdi ya. Ölüm tekrar izlemek istiyorum.
Müthiş ya.
Nereme attığını görmek istiyorum. Bunu şimdi ben senin crossbow'u totona sokturtma.
Çok sinir bozucu ya.
Dur! Dur! Dur!
Ay, aa, bu savaş.
Abi bana ne, ben soru işaretleri almayacağım ya.
Abi ben alacağım.
Daha kötü oynuyorum ben biliyorum. Abi bu oyunda el bombası kullanıyorum.
Bu arada sen hiç merhaba falan demedin abi.
Nereden gördün beni? Nereden? Nereden? Allah rızası için nereden gördün beni?
Allah belanı.
Aa!
Hadi be.
Aa! Aa!
Oh, oh.
O hikayeyi anlattım. Bir hikaye anlatacağım ben sana.
Abi anlatma. Videoda hikaye mi anlatılır? Yapma bana.
Videoda anlatmayacağım zaten. Bir ateş etme ya.
Niye crossbow atıyorsun ki yani?
Ya arkamdan niye geliyorsun sen? Sen niye arkamdan geliyorsun?
<laughs>
Bu sefer adam akıllı oynayacağım ve ağzına tüküreceğim seni.
Genellikle o güldürür, ben gülerim. Hep öyle.
Yetenek yok.
Allah. Ah! Öleceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Öldüm.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Nereye ölmüyorsun? Heyt be. Asist ne lan? Bir tek ben öldürdüm seni. Asist ne ya?
<laughs> Abi ben <coughs> lan. Allah. Senin kafana crossbow sokamadım ya. Şiş yapacaktım. Abi ölüyorum ya.
Beni aşağı düşmeye çalışıyor.
Abi ha böyle yakından konuş, sesin az geliyor.
<laughs> Nasıl yakından konuşuyorum? Kulaklı mikrofon.
Oğlum ne bileyim böyle ağzını bir yere daya. Abi çok kötü bir anlam oldu. Ağzını daya.
Abi şimdi bir şey diyeceğim ama. Ya ne?
Abi ya dur, tam şarjörümü değiştirirken geliyorsun ya.
Düş aşağı düş.
Böyle bir şans olamaz. Kendimi düşürdüm ya.
<laughs>
Oha. Oha.
Kaybediyordum.
Dur. Abi.
Ben bunu bir kez daha yapmıştım. Ne oldu?
Dur. Of.
Acıdı mı?
Aa, evet.
Ben bunu bir kez daha yapmıştım, hatırlıyor musun?
Evet.
Bir kez de iki kişinin üstüne basmıştım ben orada.
Evet.
Vallahi onu hatırlamıyorsun sen. Onu görmedin ki.
Abi ben de bir kere bir tane adam ezdim biliyor musun? Böyle tam yanındaydım.
Abi ben tam 3 kişi öldüm.
İkimiz de düştük.
Bak bu oyunda aşağı atlarken ayağımla ezdiğim 3 kişi var. Böyle.
Bir el daha bundan oynayalım, sonra dama geçelim.
O zaman zaferi azaltamıyoruz. Tamam. Dam bizim klasik map'imiz.
Aynen. Dam biz
Çin haritası var. Çin haritası var. Ben Çin haritasını valla daha fazla seviyorum.
bilmiyorum ki.
Bir de şey oynarız. Balistik var ya, bomba kurma.
Hı hı, onu oynuyoruz bir de. Abi drone oynayalım bence onun yerine. Drone var ya.
Ben bilmiyorum öyle bir şey.
Abi senle oynuyorduk ya.
Ne ya o ne? Sen bir tek ben oynuyorum. Başka beni aldatıyor mu? Ya pompalı tüfek ne ya? Çok kötü pompalı tüfek ya.
<laughs> Beni aldatıyor mu?
Düştük.
Beni aldatıyor mu dedi ya. Allah belanı ya.
Ah zıpladım zaten. Zıpladım zaten. Ezik. Ezik. Bak şu ana kadar hiç tuhaf bir ses çıkarmadım. Farkında mısın?
<laughs> Evet. Damda çıkarıyorsun oğlum sen tuhaf sesi.
Tam oynamayalım. Can I do?
Bence dam oynayalım.
Do? Pa!
<laughs>
Senin çıkartma sesi ben niye çıkarttım ya? Ben almayacağım valla, bok gibi oynuyorum alınca. Sen pompalı tüfeği nereden buluyorsun? Allah rızası için.
Abi denk geliyor, ben ne yapayım? Şans yani, bunlar hep şans.
Ya şerefsiz ya.
<laughs> Tuzağıma düştü.
Ayıp bir kusur.
Ayı. Oha. Yani o kadar da değil yani. O kadar da değil yani.
Ya abi bu ne ya?
<laughs> Abi çok kötü.
Ben senin abinim, terbiyesiz. Düştüm ya.
<laughs> Bu arada biz acemiyiz, kalanı yeni kurduk. Batman Arkham Origins serisinin devamı gelmeyecek gibi görünüyor.
Gelmeyecek. Ne gelmeyecek gibi görünüyorsun.
Oğlum
Belki farklı bir oyun çekebilirim ben.
aynen.
Bir sürü oyun var.
Çünkü aha crossbow'la altındaki camı kırdım ya, beynime tükürdüm.
Abi tek atıyor, çok hoş. He.
Tek attığını söyleme. Söyleme tek attığını. Abi. Oo, hayır beni de düşürdü.
Hayır.
Hayır ben camları kırmayı unuttum. Ah!
Abi burada taşa mı geçiyorsun ya?
Ah, <laughs> ben kurtuldum.
Taşa mı geçiyorsun sen de ya? Ayıp be. Üstündeki camları kırıyorum.
Bu arada
Fazla kırdığım için
Bu arada biz gerçekten bayağı acemiyiz ya. Biliyor musun? Biz çok acemiyiz.
Ne yapıyor? Ağzını ettirme. Bende crossbow yok.
Aa!
Camla camını kırdım. Gel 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 gel.
Düştüm oğlum, ne geli?
Gel. Bok düştün, en üsttesin ya.
Aa, öldüm ya. Olamaz ya. Cesedimi gördün mü ne kadar tatlı düştü.
Bok çuvalı gibi düştün işte, ne tatlısı ya. Tatlı ya.
Bu arada biz bayağı acemiyiz. Kaçıncı söyleyişim?
Ya tamam.
Allah buradaymış lan.
Şşş, kulak yapıyorum sana. Kulağımı gördün mü kulağımı?
Abi senin sesin az geliyor.
Ya ayıp be. Öldürme bak. Öldürme. Öldürme. Bak öldürme.
<laughs> Tamam öldürmüyor.
Bak oyuna girdiğinde de öldürme. Oyuna... Özellikler düze 14'müş la.
Tamam tamam.
Şimdi dur, düşmüyor.
Allah belanı. Öl lan.
Ya bana ne, ben niye düşüyorum buradan ya?
Ben kazandım bu sefer de. Şimdi dama geçelim abi.
Damda tuhaf seslerime lütfen videonun sesini kısınız. Veya ben basımı düştüm, ne yapayım?
Yok abi basını falan düşünme. Bana az geliyor.
Kapıyı kapat.
Oğlum şu anda video çekiyor mu acaba? Bir bakayım mı?
Bak. What can I do? Sink ne ya?
Çekiyormuş, tamam.
Bu ne? Basa kamp yok. Bu ne ya? Bu ne? Ne boka yarıyor burası?
Abi damı açsana.
Bu ne ya? Ben burayı öğrenmek istiyorum. Hazır.
Abi damı aç.
Abi en az 6 oyuncu oluyorum zaten. Git direkt.
Neyse tamam.
Hardcore. Hardcore. Ben bunu eziyorum normalde var ya.
Oğlum hadi ya.
Tükürüyorum bunun ağzına. Burasını sonra açarız. Ne nedeniyle dedi? Bir şey nedeniyle dedi ya.
Ana ben hazır dedim ya, sen de başlatmadın bana <laughs> verdi.
Ver lan odayı bana.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. <laughs>
Şey açsana adam. Dam aç dam.
Tamam hazır iptal et.
Bu birbirimizi bulamıyoruz ki.
Lan.
Şerefsiz odayı kaybetmemek için var ya.
Aynen.
Küfür. Küfür edeyim mi lan sana? Küfür etti diye sana izinsiz yazılan kötüye kullanım.
Hadi.
Seni banlatırdım da acıdım. Ben kırmızı takım olacağım ya.
Oğlum sen banlarsın, beni banlatırsın.
Ben kırmızı takımım şu an. Abi küfür etsem bana var ya. OC yazsan seni banlatabilirim. Yani kicklenirsin, banlanmazsın da.
Evet.
Çünkü sürekli şikayet etten küfürden dolayı atabiliyor.
Sniper mı? Taramalı mı? Oyunun
Abi biliyor musun?
bir saniye ben kapımı kapatayım. Öldürme bak.
Tamam. Evet beyler. Batman Arkham Origins serisi gelmeyecek. Çünkü oyun gerçekten sıkıcı. Yani bence sıkıcı yani. Keyif almıyorum çünkü o kadar oynarken. O yüzden seriyi bitirdik. Onun yerine Skill Force bilmiyorum yani. Skill Force. Kanka ben de
Kapımı kapatma birazcık
evet, Mert abimden de seriler gelecek ileride.
ileride artık gelecek zaman.
Allah belanı.
Arkana bak oradayım. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
<clears throat> Arkana bak oradayım. Benim önceki çarımda.
Önceki çarının ismi arkana bak oradayımdı.
Zaten o çarımı kapatmamın sebebi de param bitti.
Aynen. Parası bitti diye yeni çar açtı.
Önceki çarım.
Bu üçüncü çarı.
Evet bu çarı bırakmayacağım. Çünkü şeytak falan var bende. Dur ya ne tarama. Silah tutukluk yaptı bana ne?
Bad boy. Bad boy, bad boy. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna...
Replay bana ne replay.
Allah ölümsüzsün ya, ölümsüzsün. Bad boy, bad boy. What you gonna
Toto. Sniper al.
Heh, sniper alırım.
Ha?
Sniper almam diyor. Uçak geçiyor la sizin oradan durmadan. Oğlum
Aa, girdi mi? Ha ne oldu? Artist.
sus lan.
Telefonum öttü. Çok merak ediyorum. Gitmemek için can atıyorum şu anda. Nerede?
Abi nasıl öldürüyorsun ya?
Oo. Resmen köşe kapmaca gibi bir şey oynadık.
<laughs> Aynen.
Hani filmlerde olur ya böyle ağaçta şey yaparlar. Lan mermim az ya. R'ye basacaktım öldürdü beni ya.
Bad boy, bad boy. Götür.
Abi sen 50 mermim var. Ha o P90.
<laughs> Yeni anladı P90.
Lan ben Çeydak aldım.
<laughs> Şeydak.
Çeydak aldım. Yürü git lan uzaklaş benden. Arkamdan geleceksin değil mi lan?
Bilmem.
Ne?
Bad boy, bad boy. <laughs> Şeydak.
Şeydan senin totona girsin değil mi? Orada bir uğraş var değil mi orada?
Oğlum Şeydak'ın sadece namlusu benim boyumda.
Saygın olsun terbiyesiz. Evet. Boyun kadar şey artistik yapıyorsun ya.
Amına kodum.
Aa, ya hani şeyde kalıyordun?
Şerefsiz. Abi sana ne ya? İstediğim silahı alırım şerefsiz.
<laughs> Hani şeyde kalıyordun?
İstediğimi alırım oğlum, sana ne ya? Allah Allah. Şeyde kaldın diye o kadar hazırlık yaptın sen değil mi orada?
Tabii ki. O kadar da şerefsizim.
Oh, şehit oldum. Aa, abi yere kafa attım.
<laughs>
Sen ölüm anını izlemiyorsun değil mi?
Mermiye kafa atan. İzliyorum lan, niye izlemiyorum?
Ben hep izliyorum.
Ben de izliyorum. Ama bazen izlemiyorum. Çok gereksiz bir şekilde öldüğümde.
Arkandan gelenler mesela.
Aynen yani.
Ben hepsini izliyorum ya. Can sıkıntısından.
Motherfucker. Motherfucker. K K K K Y I. Espriyi anladın mı sen? Anlamazsın.
Abi adım ne oldu biliyor musun? Tutukluk yaptı yine. Taramaya bastım. Taramadı seni.
Abi sen beni orada görmedin mi? 2 saat beklemişsin orada.
Abi gördüm de tutukluk yaptı dedim ya.
Ondan dolayı. Abi ya bas çek yaptım da olmadı abi. Ben bas çek isabet ettiremiyorum.
Abi öyle leşini görmen lazım. Böyle karda hani böyle kelebek çizersin ya. Aynı onu.
Abi lag oldu. Yemin ediyorum lag oldu.
Bende de kastı. Bende de kastı. Ortak bir şeyde kasıyor. Oyunun kasma sorunu var.
Oyunun evet birazcık optimizasyon sorunu var ama internetten dolayı.
Evet. Bok internet.
Bad boy, bad boy.
Evet, benim orada olduğumu nereden biliyorsun ya sen?
Abi gördüm çünkü doğunca.
Görme.
<laughs>
Terbiyesiz.
Bu arada oyunda değişik tepkileri var.
Kapat gözünü.
Çok güzel ya. Çok hoş. Mesela şöyle, yani şöyle geçerken <laughs> yapıyor öyle.
Evet, şu anda o tepkileri vermemeye çalışıyorum. Karışma ya. Ben senin abinim.
Abimsin, abimsin.
Bak kafana kafana geçiririm böyle, artistlik yapma. Terbiyesiz.
Ana avrat bacımsın.
Tokatlarım seni.
<laughs>
Küçükken bacımsın yatakta karımsın diyordum ben.
Oğlum şey bizim mahallede sokaktakiler yapıyorlar yoldan geçenleri.
Vallahi mi?
Sonra bir topukluyorlar, bir topuk.
Yoldan geçenlere bacımsın yatakta karımsın ne ya?
Oğlum bir de böyle genç kızlara yapıyorlar.
Abi onu... Abi herkes bir lisede kızların eteklerini kaldırıyorlarmış. Ben yapmak isterdim ama yapmam.
Sen görmek istersin onu. Sapık çocuk.
Ben yapanları izlemek isterim.
<laughs> Evet.
Yok abi abartma.
Lisede sen kucak.
Yok abi yapılmaz ki. Yapılması imkansız. Çünkü bizim lisede pantolon giyiyor.
Kızlar pantolon mu giyiyor?
Evet, erkekler de pantolon giyiyor. Bir kere hani erkeklerle kızların ayrımı yok.
Allah belanı versin senin.
Senin de. Amin cümlemizi.
Abi şu espriye de güldün ya.
Abi bunu isteyerek güldüm.
Böyle kişniye kişniye güldün ya. Başka bir şey demiyorum sana.
Abi sen niye hiç güldürmüyorsun videoda beni?
Abi <clears throat> sus be.
Evet, bu benim gülmemişim. <laughs> Nasıl anırdı amına? <laughs>
<clears throat> Yaptım ben orada. Boğazımı temizledim. Gıcık yaptı. Gıcı. Neyse. Çok
Allah belanı. Abi biliyordum orada olacağını ya.
gidin böyle ya. Gerçi güvenmiyorum da. Öyle değil ya. Arkana bak oradayım.
Neredesin? Buradayım.
Bak buradayım. Keşke demeseydim ya.
<laughs> Ha, ben ona hep o arkana bak oradayım çağırında arkana bak oradayım deyip arkasından öldürüyordum da. Bana özendi.
Oğlum bir kere isim benim. Sana ne oluyor? Asıl sen bana özenmişsin. Gelmiş burada bana artistlik yapıyor.
Abi bu silah
Abi ölüşünü izle, öyle hızlı zoom yaptım ki seni gördüğümde. Sen benim silahımı nasıl kullanıyorsun lan? Terbiyesiz.
abi ya şey. Bu silah yanlara doğru tepiyor abi.
Evet, sen onu ayarlayacak kafasında değilsin. HS atıcılar yapar onu.
Ay çok güzel bir kapasitem.
Abi yapamadım ya.
Niye bana HS atmadın o zaman şimdi ha?
Abi şey yap.
HS'ciler bana her zaman HS atıyor ama sen atamıyorsun.
Git ya abi. Point'te hatırlıyor musun sen HS atamazken ben 3 kişi aynı anda HS at.
Point dandik oyun. Aa, kendi lafını ona karşı.
Zaten bu oyun
Ah.
sesini kes abisi. Böyle takla attırırım seni. Takla attı.
Takla atmadım ki.
Etrafında döndüm böyle.
Ha, etrafımda abi ben hep etrafında dönüyorum.
Dil dönüşü yap.
Sen hiç etrafında dönmüyorsun değil mi?
Ben döndüm az önce ya. Ya abi.
Şimdi?
Şerefsiz.
Efendim. <laughs> Efendim dedim.
Ya.
Ama şu an
Aşağı atla aşağı. Öldüreceğim seni. Sır. Onda ben mi söyleyeceğim sana? Aferin. Aşağı atladın ve öldün. Sen niye benim silahımı alıyorsun?
abi bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Abi K2 kaç para ya?
Kaki ben şeyde aldım. Girişte aldım. Girişte iki tane silah seçtiriyor ya.
Allah belanı abi ya.
AD yaptım ve beni öldüremedin.
Sen Point'teki taktiklerini bu oyunda uyguluyorsun ya.
Teşekkürler. Baya baya. Of, arkana bak oradayım diyecektim. Eğer soluna bakmasaydın arkana bak oradayım diyecektim.
Abi ne kadar zekiyim. Bir anda arkamı döndüm. Müthiş bir zeka.
Sen sanki üstün zekalısın.
İkimiz matematik testi yaptık, ben yendim.
Hayır, onu hatırlıyor musun sen?
Evet.
Bu gitti tüm tuşlara aynı anda bastı. Ne yapayım, o kazandı. Keşke bir kişinin bir tuşa basma hakkı olsaydı sen kazanacaktın. Ben matematik hesabı yaparken o iki tuşa da aynı anda basıyordu. A, B şıkları vardı. Ben hesabı yapıyorum. Bir bakmışım o iki tuşa da bastı.
Çok şerefsizim ben ya.
Övünüyorsun bir de böyle.
Allah, bomba atmış. Abi bombaya ölseydim ne kadar kötü olurdu.
Hayvan ya.
Çok
Elimde bomba var değil mi? Terbiyesiz. Lütfen ya. Teşekkür ederim.
taşak geç. Tamam. Kötü espriydi.
Küfür etme.
Ay benden daha çok küfür ediyor.
Küfür etme. Ama AMK. Abi sen onun base'inde olman lazımdı ya.
Aha.
Hı?
Hı.
Göt.
Hı.
Sıçma.
Efendim.
Ya şöyle efendim deme ya. Sen kazanıyorsun değil mi? Yok kazanmıyormuş. Üf, önceki taktiğimi yapacağım. Aa kazandım.
Ama sen nereye saklanıyorsun ya? Tamam. Oh yeah.
Şerefsiz.
Sen neredesin lan?
Ben neredeydim biliyor musun? Base'inde bir tane ilk doğduğumuzda sağda bir yer var ya, köprü gibi demirden.
Evet.
Orada saklanıyor.
Ben de oradaydım biliyor musun?
Bok oradaydım. Görüyorum lan seni.
<clears throat> Ben o yuvarlaktaydım işte. Ama sonradan oraya doğru gittim.
Ha ha başka? Yuvarlaktaymış ya. Ha aynen, ben senin adımlarını duydum da aslında.
Lan.
Ne yapalım?
Toplamda en iyi oyuncu benmişim. Abi başkasının odasına girelim şimdi.
Nasıl en ince oyuncu sen?
Ya da dur dur, bu videoyu burada bitirelim mi?
Yok yok ya, iyi böyle gidiyoruz. Zaten kesi. Bu kısmı kes.
<laughs> Kesmeyeceğim. <laughs> Kalacak öyle.
Kalsın, Allah Allah.
Dur bekle, videoya bakayım.
Ne? Devam ediyor mu?
Ediyor kanka.
Vay be.
Helalim be.
Bir önceki video çekme çabalarım.
Bu arada Mert abinin sesi yankılanıyor, onu biliyoruz ama onun çözümünü daha bulamadık. Evet değil mi?
Evet.
Best boy.
Uzun uğraşlar sonucu yapamadık.
Bulamadım.
Uzun uğraşlar dedim. Bir kere de denedik. Sonra olmayınca da olmadı.
Mert abi bir dakika.
Ha. LoL modunu açalım mı? Var mı? Dur.
Yok dur bekle.
Yoktur ki.
Bir dakika kanka.
Heh, tamam. Bu videoyu burada bitirelim mi? Abi bitirelim.
Evet. İkinci bölümü ne zaman çekeriz?
Çekeriz. Şimdi az sonra çekeriz herhalde.
Bundan sonra çekerim o zaman ikinci bölümü.
Aynen.
Kaç dakika oldu?
Bakayım yavrum.
Yavrum mu? Abine nasıl konuşuyorsun? Terbiyesiz.
Onur'un 22 dakika olmuş ha.
Yapma şu terbiyesizliği ya.
22 dakika olmuş. Burada bitirelim.
Son dakikaları kes ya. Yaptığımız hayvanlıklara bak.
Kesmeyeceğim. Millet bizi görsün. Zaten
Ne dedim? Bir tane izlenmem var, o da neyse. Benim ağzımı açtırtma.
<laughs> tamam, boş ver.
Aa, sniper map'imi açtım.
Ama bot değil. Vallahi bot değil.
Lan bir tane botun neyine olacak geri zekalı.
Aynen ha. O da ablam, boş verin. Neyse tamam, burada bitirelim videoyu değil mi?
Hadi çabuk bitir öbürüne.
Hadi görüşürüz beyler. KülbastıGaming'den bu kadar.
Sen bir daha
KülbastıGaming'den bu kadar.
sen bir daha kapanış yapma Allah rızası için. Bay bay bir şey de Allah rızası için.
Bir şey söyleyeceğim mi?
3 video sonra webcam'li video yapacaklar. Ben yapmayacağım.
O
O sadece onun yüzü gözükecek.
şerefsiz.
<laughs> Belki ben de açarım ama şu şaşalı koltuğumu
Öyle bir şey yok.
belki atarsam şu şaşalı koltuğu görürsünüz.
Hayır, öyle bir şey yok. 100 abone olana kadar çekmeyeceğiz webcam.
Yani bir daha web kameralı bir şey görmeyeceksiniz.
<laughs> Neyse tamam, hadi görüşürüz beyler. Bye bye.